Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda dışarı bırakmış olduğum kaçak yuvaya tekrar geldi. Artık korkmaya gerek yok. Karakeşir postanın da sırtında beyazlar gelmeye başlamış. Burada kim var? Göalaca dişi. Karakeşbir'in kardeşi. Mor postalar. Arkadaşlar bunların altına yumurtayı aldım. Şamıya bir sonraki yumurta Şamıya denk gelir. Şamıya, Şamı'nın yumurtasını koyarım diye hesap ettim. Göalacaların altındaki yumurtalar her ikisi de boşmuş. Karakeşbirlerin yumurtası vardı. Ondan boş yere yatmasın diye aldım altından. Şamı tekrardan yuva ısıtmaya başlamış. Yumurtlayacak. Bunların bir tanesi, bir tane yumurtasını, bir çift yumurtasını keşbirlerin altına koymuştum. Bunlar yumurtada yatıyor. Şöyle rahatsız etmeden göstermeye çalışayım. Şu an için yumurtada bir keşbirleri yatıyor. Ee, toplamda dört tane de cücük var. Bir tanesi burada. Mor postalar büyütüyor bunu. Bir çift burada. Tekten bir tane de şamlı yavrusu var. Onu da şöyle göstermeye çalışayım. Annesi üzerinde yatıyor. Rahatsız etmeyelim. Bunlar ne yapıyor burada? Arkadaşlar tekrardan yağmur başladı. Kuş, kuşları dışarı çıkartamıyorum. Islanınca hasta oluyorlar.
Şu kapının ön tarafında yapmış olduğumuz bayağı işe yaradı. Artık içi su almıyor.